Herobrine hikayesi ikinci bölüm. Başlıyor. Başlat. Lan köylünün yatağı yok. E, masa büyümüş. Köylü de yok. Yatak kırılmış. Ne oldu burada? E, canım da azalmış ama yemek yediğim için yani canım çok. Ve ne oldu ya burada? Oha! Bu ne? Abi ciddi olamazsın. Yok artık. Oha, bu bizim eve de gelmiş. Çüş. Bu odunları almış olmasın? Bunun e, bunu kim yaptı ya? Ya hi, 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 hiçbir fikrim yok. Eğer Herobrine yaptı diyorlarsa çok saçma. Çünkü beni biri trollüyor sanıyordum. Ama Herobrine yapmış olamaz çünkü beni biri trollüyor sanıyordum. Gerçekten yani. Ee, demek istediğimi anladınız. O burada ne var? Lan dur. Ah! İskelet sesleri geliyor. Neyse oklu öldürürüm. Ulan öl. Aa, bunun üstünde böyle bir şey yazmıyordu. Ne? Ulan öl yazıyor. Yazan Herobrine. Aa, ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. <laughs> Ciddi olamazsın ya. Böyle bir şey o, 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 o olamaz. Bakayım eşyalar gitmiş mi? Eşyalar giderse çok üzülürüm. O Tanrı'ya şükür eşyalar gitmemiş. Ee, o zaman ben şu yapanı bir bulayım. Ben bunun üstüne taş koymamıştım. Abi ya burada ne oluyor? Burada ne? Çakmak taşı ve çelik. Ne alaka? <gasps> Oha! T N T mi? Beni trolleyen gerçekten gerizekalı. <laughs> Gerçekten ruh hastası beni trolleyen. Ya da Herobrine kim? Kim? Bu gerizekalı kimse artık. Ben şunu bir yerde patlatayım. Tamam. Neyse patlatmayayım. Ben şunları şöyle bir atayım ya. Çöp bunlar ya. Çöp. Pı. Pı pı pı. Ih. İğrenç. Satranç mı oynuyoruz? Dur ya.
Abi oha. Oha. Bir saniye. Acıkma lan sen de hemen. No. Bir tane tabela görmüştüm. O tabela. Tamam. Ee, kendini tehlikeye sokmak istemiyorsan ee, burayı kırıp basınç plakasına basma. Buraya kırıp basınç plakasında ne var ki? Oha! Bunda da T N T varmış. Abi adam ruh hastası, deli. Yani bilmiyorum. Çok mantıksız geliyor bu yaptıkların. Çok mantıksız geliyor ya. Abi. Bu ne acaba? Herobrine burada önümüze çıkarsa yani kafayı yerim ben. Ee, bunlar T N T ile ilgili. Oha! Oha! Dur bir saniye. Uy! Aa, bunu kim yapmış olabilir ya? Hiç anlamadım. Ah. Abi. Orada ne var? Orada ne var? Atlayayım mı? Atlayayım mı? Oh! İkinci ölüm işaretinin adını söyle, büyük harfle yazmış. Yoksa ruhlarımı çağırır. Kim çağırır ya? Neden çağırır yazmış ki? İkinci ölüm işaretinin adı ne ki? Ya ikinci ölüm işareti yok bir kere. Onu sen bir bilmiyorsun. Tamam, ben sana yazacağım ya. Sıkıldım artık. İkinci ölüm işaretinin adı yok. Adı yok. Ve varsa da ben bilmiyorum.
Yok. Ciddi ne? Ve varsa da ben adını bilmiyorum. Ben buradan çıkacağım. Kanalın adı bir. He. Yalan olduğun için artık trollün ortaya çıktı Herobrine. Artık trollün ortaya çıktı. Bak. Adını söylemedim, ruhlarımı çağıramadın. Haha. Bir daha gelirsem oraya söylemeyince çağırırsın. Trollcü. Ya. Tamam hadi devam edelim. Acaba bu daha neler yapmışmışmıştır? O ne yap? Ciddi ne yaptı lan bu? O acaba daha neler yaptı bize? Daha ne tuzaklar hazırladı? Üf, odun buraya kadar gelmiş. Abi ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Ve burada kömür buldum. Gece olmak üzere. Çıkmam lazım. Gece olmak üzere. Ben evime gideyim. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Ey, odun geliyor, odun geliyor. Uyu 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 uyu. Uyu. Heh. Tamam. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yeraltı evimi yapacağım ben. Ne yapacağım? Kö, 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 köylü abi. Burada tek başıma mı kaldım? Birileri yakma!
Geliyor, geliyor, geliyor. Odun geliyor, odun geliyor, odun geliyor, odun. Odun geliyor. Titanium zırh pek iyi değil gibi. O neydi? Ciddi olamazsın. Korkuyorum. Odun, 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 odun. Gittim odun. Gitmiş. Acaba Herobrine gel... Oha. Ben suya girdiğimden itibaren, e, ben suya girdikten sonra çıktım bildiğiniz gibi. E, sonra tekrar su sesi geldi. Acaba bu Herobrine gerçek mi ya? Bizi trollemiyorsa... E, Herobrine abi özür dilerim. Kaldım burada. Burada. Ne? <laughs> Blokmuş. Gerçek misin lan sen? Ha? Gerçek misin? Gerçeksen bana bir işaret ver. Gerçeksen bana bir işaret ver. Gerçeksen bana bir işaret ver. Allah! Şimşek çarptı. Şimşek çarptı. Ee, ben kamerayı açmadan önce şimşek çarptı. Kuru kafa olacaksın. Kuru kafa olacaksın ne alaka? Ha, kuru kafa ölüm işareti. Kuru kafa ölüm işareti ve yani öleceksin. Tövbe tövbe. Gerçek hayatta ölmeyeyim bari ya. Herobrine abi. Tırsmaya başladım yalnız. Gerçekten Herobrine abi biraz korkunçsun yani. Ya beni trolleyen akıl hastası gerizekalı şerefsiz. Ya da gerçekten Herobrine. Ne? Herobrine ise abi sıçtık.
Aa! Odunlar gelmiş! Odunlar gelmiş! Odunlar gelmiş! Odunlar gelmiş! Odunlar, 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 odun. Odunların yanında hiç kimse yoktu ama.
Evet.
<laughs> Odunlar gelmiş. Biraz e, yemek mi toplasam? Yemek de yok ki. Evde kalmam lazım. Dur. Dur. Eğer gerçeksen ruhlarını çağırırsın. Eğer gerçeksen ruhlarını çağırırsın. Eğer gerçeksen ruhlarını çağırırsın. Tamam mı? Tamam mı? Eğer gerçeksen ruhlarını çağırırsın. Allah! Allah gelin buraya. Aa, bunlar ruh mu? Bunlar ne? Bunlar ne? Allah! Ha, gelin buraya, gelin buraya. Siz kimsiniz? Ya siz Niko gücünü bilmiyorsunuz da. Ne? Ne? Blaze, aa, öleceğim. Ne? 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 Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öleceğim. Ah, hayır ya, hayır ya. Dur dur. Allah gel buraya, gel buraya. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan beni az önce öldürdünüz? Siz kimsiniz beni az önce öldürdünüz? Allah Allah. Domuzun düşme sesini duydum. Siz kimdiniz lan önce? Ne Allah Allah. Blazer. Benim bir kütüphaneye gitmem lazım. Bu Herobrine denen herif kimse artık. Onu bulmam lazım. Herobrine yani belki benim bildiğim, yani aklımdaki kişi değildir Herobrine. Belki de benim aklımdakinden daha güçlüdür. Bilmiyorum. Aa, odunlar gelmiş, odunlar gelmiş. Aa, aa, tuttu, tuttu, tuttu az önce. Az önce tutmuştu. Uyu, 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 uyu. La gece değil mi? Uyu. Uyu, uyu, uyu. La gece değil mi? Akşam mı ne? Uyu. La gece.
Ya geliyor vallahi geliyor. Odunlar geliyor. Bu eve odunlar kap kaplamasın. O- ondan çok korkuyorum. Eşyalarım o kadar topladım. La gece gece gece. Güneş batmış. Heh. Belki uyuyunca gidiyordur. Tamam gitmiş. Oh. Sonunda gitmiş. Herobrine ikinci bölüm sona erdi. Ee, e, <laughs> kılıcı attım. Ee, Herobrine ikinci bölüm sona erdi. Ee, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız videolarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Herobrine serisini sevdiyseniz e, eğer bunun için çok mantıklı bir çözüm. Ee, yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, üçüncü bölümün özetinde Onur Kaya bir tane kütüphaneye gidiyor ve Hero, Herobrine'in kim olduğunu öğreniyor. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.